Merhabalar arkadaşlar, ben Takıntılı Oyuncu'dan Yılmaz ve bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, pek de kaldığımız yer sayılmaz aslında. Ben bir e, hatırlarsanız e, di- Diamond'ımız vardı dört tane. Bir tane e, Diamond kazma yaptım ki obsidian kırabilir, kırabilelim ve bir tane obsidian yapmıştım ben. E, kırmıştım. E, ondan başka ondan başka bir şey yok yani. Bir de bir tane daha mağara bulmuştum şurada. Yani başka da bir şey yok. Sayılmaz aslında. Başka bir şey yaptığım yok herhalde yani. Yani ne diyeceğimi de bilemedim şimdi bak. Bayağı bir böyle stick yapalım. kırk altı tane. Öyle tamam. Bunları da yanımıza alalım ki ne olur ne olmaz. Ve bakıyoruz gece. Gece olduğu için yat. Evet arkadaşlar. Evet. Sabah oldu. Gün doğdu. Bakalım. Bak orada bir amcık var, zombi herhalde. Orada da bir tane. Oo, küçük zombi. Gel gel gel. Gel gel gel. Bunlar niye yanmıyor? Geber lan. Sen kimsin la? Sen kimsin la? Hayırdır? Evet arkadaşlar. Evet. Oo ya. Tekrar madene ineceğiz. Kimsin la? Hayırdır la? Hayırdır. Aa, öldü. İki kere vurdum. Birkaç kere yani. Madene tekrar ineceğiz. Evet, madene ineceğiz. Artık bir şeyler yapacağız yani. Bir de bir kova su alam. Alam. Ama ben madeni kayıp mı ettim acaba? Hayda. Neredeydi la? Bu, tamam tamam. Ulan hep şuradaki e, şeker kamışı olduğu için buluyorum. Buluyorum yani. Evet. Hadi inelim, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah geçenki bölüm gibi <laughs> zorlamaz. Zorlarsa sıçtık. Tamam, burası değil zaten. Şöyle gidelim gidelim. Zıpla. Zıpla. İn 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 in. Bak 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 bak. Du sesler geliyor hafiften. Yanıma kapı almış mıydım ben acaba? Evet, almışım.
Şöyle bunu böyle koyalım da zombiler falan içeri giremesin. Temiz. Go go go. I go go. Fuck you. Hatırlarsanız şurada bir Enderman vardı. Onu öldüremediydik. Neden öldüremediydik? Kaçtıydı. <clears throat> Ben burayı e, bir kova suyla rahatlıkla geçebilirim. Çok rahat bir şekilde. Orada zaten zindan vardı. Burada bir tane demir bulduk. Bir tane ama. Daha fazlası yok. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde mağarayı bitirdikten sonra çıkarız. Böyle alalım. Tamam. Oradakiler gelmesin lan buraya. İyi tamam, gelmiyorlar. Hadi. Böyle böyle böyle. Bu lavı kapatacağız. Oy, yanıyordum. Tamam. Şöyle gitsek mi acaba? Aa, buradan nereye çıkmışız biz? Evet, bu böyle kalsın. Biz de şöyle şuraları bir ışıklandıralım yavaştan ama. Yavaştan ışıklandıralım. Ve o bir sürü demir var. Demirleri toplayacağız. Sen kimsiniz? Zombi. Uuu, creeper. Ee, kırık taşları alalım buradan. Şöyle merdiven. Evet. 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 Geliyor geliyor. Gel gel. Buradan vuramam ki ona. Bir tane daha inelim. Şöyle. Patlayacağım mı lan? Patladı göreyim amcık. Evet, patladı. Çok güzel patlattım. Yani patlatmak da üstüme yoktur. Her şeyi patlatırım. Evet.
Evet, şöyle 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 şöyle. Bu da ananı sik. Creeper, Creeper emmi. Evet, yirmi level olduk. Abi bu oyunda level atlamak hızlandı mı acaba? İnsem mi? İnsek mi ki? Şöyle, şöyle şöyle yavaştan. Oh yeah, tamam. Ben burayı şöyle kapatayım da abi. Şimdi kapan, kapan, kapan. Siktir git şuradan. Evet arkadaşlar, obsidyenlerimizi bulduk. Kızıltaş var bir sürü ve bir kova suyla ben bu buranın anasını ağlatırım. Yalnızca bir kova suyla. Bu arada mouse'un pillerim bitiyor ne? Neyse. Şimdi yavaştan kırmaya başladım ki bunun altından eminim yüzde yüz lav çıkacak. Ve aynen çıktı. Şimdi oralardan değil de. Çünkü inip çıkarken düş, düşeriz yani. Birçok kez yaşadım ben bu duyguyu. Ve az siktir. Az siktir. Şimdi oh yeah. Buradan oldu. Böyle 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 hop tamam. Çok şekil oldu. Çok daha güzel oldu. Çok daha iyi oldu. Herkesin hayatına kimsem karışamaz. İnşallah lav çıkmaz buranın altlarından falan. Ay, hastayım. Hala hastayım. İlk videonun başından beri hastayım. Bu elmas kazmayla bile bu obsidyenler biraz zor kırılıyor. Yaklaşık bir on, on yedi tane yeterli olacaktır. Ki Nether'a gidebilelim. Evet. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Ee, biraz un-, e, unuttuğum için on sekiz tane obsidyen kazdım ve, e, yeter bu kadar. Yukarı çıkalım. Hemen bir çakmak taşı yapıp Nether'a gidelim. Yeter artık ya. Allah. Ana ana ana. Şimdi inmesi kolay da çıkması zor. Harbi harbi zor. Ana. Şuradan gidebilir miyiz? Gideriz. Buradan geldik zaten. Hmm, devam da ediyormuş yukarı ya orası. Bunu da öğrenmiş olduk. Ee, ee, böyle kazalım biz bunu böyle. iki dakika. Elmas kazmamız var. Zaten bir tek obsidiyenleri kırsak sadece bitmez. Nereden gidelim? Buradan. Buradan gelmiştik çünkü. Lavlar vardı. Kap, ee, ne? Böyle uzun yol burası ama şu gelmişken şurayı da kapatalım da. Evet, kırdık. Gel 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 gel. Tamam. Oo, meşale almış eline. Meşaleci tayfa. Geber. Sen de. Sen de geber. Patates ya. Patates çıktı be. Patates ya. Bir avuç patates. Ve şimdi de çıkalım. Evet. Evet, gidelim gidelim gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Yemek sıkıntımız olmayacak. Çünkü patates ve havuç çıktı. Ben onları çoğaltacağım. Yani çoğaltmak benim işim derken akşam olmuş. Creeper.
Geliyor, geliyor. O patlama anını. Patla. Tamam, patlayamaz ki. yirmi level'ız derken şöyle. Abi her yerde creeper, creeper var ya. Patlarsın ha. Görürsem söylerim. Uf. Anam anam anam. Anam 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 anam. Siktir. Buz attı, tamam buz. Buz atın bana. Onun ki ya, bu ne amına koyayım. Sıçtık. Evin yanlarında olmaz. İş. Derken evin yanlarında da yok. Gelelim kapatalım, bir çakmak taşı yapalım hemen. Hmm, şunları da şöyle ocağa atalım. Bir tane bundan demirden, bir tane ee, çakmak taşından alalım. Ve bu şekilde çakmak taşı ve çelik yapıyoruz. Yani çakmak, kısaca çakmak. Aşağılarda hala bir canavar yok. Canavar. Evet, böyle gidelim gidelim. Ama ben buraya yapamam. Niye? Çünkü alan çok dar. Şöyle gelelim. Az daha aşağı. Tamam, buradan böyle devam ederiz. Elmas kazmayla kazıyorum. Çünkü hızlı olsun diye. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi şöyle yapalım. Bir şeyler oldu böyle karman çorman. Allah Allah. Bu kadar yeter. Biraz da şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Böyle zeminle kalırız. Demir çıktı. Lanet olsun. Aşağılara doğru inelim. Neyse inmedim. Tamam devam.
Burayı da böyle kazalım. Nether'ımızı yapalım. Şimdi güzel bir soru. Nether'ı yapmak için işte bunu da öğreteyim arkadaşlar size. Nether yapmak için dörde dört bir obsidiyenden alan lazım. Dik bir şekilde. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Olacak. üç, dört. Şöyle. Sonra da böyle böyle böyle. Ve Nether'ımızı yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapıyoruz ve yaptık. Yaptık. Yapmasına ama şöyle buradan hemen tüymek için şey yaptık. Tamam. Buradan da böyle. Tamam, gir-, girsek mi yavaştan? Hadi girelim. Biz bakalım bizi neler bekliyor Nether'da. Evet. Devam edelim, devam edelim. Na, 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 na. Evet. Geldik Nether'a. Yemek yiyelim hemen. Ananı sikeyim. Abi ne gerek vardı buna? Amına koyayım. Buraya ışınlayıcı mı olur lan? Hayır. Uh. Abi kasma ya, Allah Allah. Ya şuraya baksana, ben şimdi düşerim buradan. Allah Allah. Kesin düşerim zaten. Şöyle yolumuzu kaybetmemek için döşeyelim bu meşaleleri. Evet. Şimdi o bu değil de hiç yaratık yok. Evet. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Hiç yaratık yok. Anladım. Ne oldu lan? Ben oradan oraya atlayınca canım mı gidiyor şimdi?
Allah. Deneyelim. Yok. Bak abi bu- burası çok sıkıntıysa arkadan gelse bir gömçürse bana adam. Ben ne yapacağım? Sorarım ne yapacağım yani. Aynen böyle tamam, güzel oldu burası da. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videoyu izleyip beğendiyseniz abone olup like atmayı da unutmayınız. Yani boş geçmeyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun tekrardan sonuna geldik. Görüşürüz.